Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün BRAWL STARS Efsane Anlar serisinin 15. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Crow'la yaptım yine bunu. İzleyelim. Arkadaşlar bu arada haritanın şuralarında bug oluyor. Az sonra göreceksiniz zaten. Arkadaşlar artık bir de hepsini izleteyim diyorum. Efsane anlarda. Şurada topluyoruz. Burada tabi biraz kastı. Ya da durdurayım çünkü uzun sürer. Efsane ana geçince geliyoruz. Arkadaşlar burada görüyorsunuz şöyle ulti attı bana. Burada canım az, iki kişiye verse ben. Arkadaşlar orada 100 400 canlı adam aldım ya. İki kişi hem de arkadaşlar. Güzelse yoruma like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.